رمضان يا خير الشهور يا فضل رحمن.
Oruç, bütün dinlerde olan ve uzun zamandan beri süregelen evrensel bir ibadettir.
والسرور. رمضان يا خير.
Ancak orucu dininin temeli olarak belirtip onu önemli bir parçası olarak sunan sadece İslam'dır. Bütün dünyadaki Müslümanlar 30 gün boyunca Allah'ın rızası için yemeği içmeyi bırakır ve olabildiğince çok ibadet ederek Allah'ın yakınlığına nail olurlar.
غيثها يهدي السعادة والسرور.
हर साल जब रमज़ान आता है हमें इस तरफ भी तवज्जो दिलाता है कि ये वो महीना है जिसमें कुरान करीम नाज़िल हुआ। रमज़ान की इस याद दहानी का मकसद तब पूरा होगा जब हम इन दिनों में कुरान करीम के मुतालब को समझने और गौर करने की कोशिश करेंगे।
يحيي التراحم والشعور.
Mübarek Ramazan ayının faziletini bir hadisi şerif daha da açıklar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ramazan ayı öyle bereketlerle dolu bir aydır ki, onun başı rahmet, ortası marifet ve sonu ateşten kurtuluştur. Ramazan'ın bereketleri sadece bu kadar da değildir. Hazreti Mesih-i Mev'ud aleyhisselam bir yerde şöyle der: İslam'ın üçüncü şartı oruçtur. İnsanlar orucun hakikatine de vakıf değildirler. Oruç, insanın sadece aç ve susuz kalması değildir. Aksine, onun tecrübe ile öğrenilen bir hakikati ve etkisi vardır. İnsan ne kadar az yerse, o kadar kalbi temizlenir ve keşif, yani manevi görme gücü artar. Bu insanın yaratılışında vardır. Allahü Teala'nın bundaki gayesi, bir gıdayı azaltmanız ve diğerini arttırmanızdır. Kısacası orucun anlamı şudur: İnsan sadece bedeni geliştiren yemeği bırakıp, ruhun teselli bulup doymasına vesile olan diğer gıdayı elde etmeli. Bir alışkanlık olarak değil, sadece Allah için oruç tutan kimsenin Allah'a hamd, tesbih ve tehlile sarılması gerekir ki, bu sayede ona da bu gıda nasip olsun.
يهدي السعادة والسرور.
इन सब बातों की याद दहानी का फ़ायदा तभी है जब हम इस याद दहानी की रूह को समझने वाले हों, वरना रमज़ान तो हर साल आता है और आता रहेगा इंशाअल्लाह। और रमज़ान और कुरान के ताल्लुक़ की याद दहानी जब भी आएगा और जब भी आता है करवाता है और करवाता रहेगा। और हम इसकी अहमियत सुनकर खुश होते रहेंगे। इस याद दहानी का फ़ायदा तो तब होगा जब हम अपने अमल पर इस अहमियत को लागू करेंगे।
غيثها يهدي
Allahü Teala hepimize orucun önemini anlayarak bu Ramazan'ın bereketlerinden istifade etmeyi nasip etsin. Amin.
التراحم والشعور. اقبل إلهي صومنا وقيامنا، أنت الشكور.